Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kutu açılımı yapacağız. Kutuyu açtım ama içini de açacağız. Elimizde Gainzmach'in dumbbell seti var. Dumbbell setinin incelemesini yapacağız. Bakalım neler var. İçinde kullanım kılavuzu olan dumbbell gördünüz mü bilmiyorum. Ben yeni görüyorum. Hemen şöyle yüzeysel bir şekilde kullanım kılavuzuna bakalım. Ayarlanabilir dumbbell'ın. İçindeki başlıklardan dikkat çeken hangisi var? Garanti belgesinin olması, onun haricinde ürünü anlama, kilit mekanizmasını kontrol etme, bakım, sorun giderme gibi şeyler var. Yani bir dumbbell alıyorsunuz ve o dumbbell'ın garantisi var arkadaşlar. Dumbbell'ın burada çizimi var. Yani detayları bulunmakta. Gerçekten merak ediyorum. Beraber inceleyeceğiz zaten. Şöyle bir kilit mekanizması var. Sanıyorum buna bastırıp bir şeyler yapacağız. Bakım ve şeyler var. Ekstra olarak eğer spor yapmayı bilmeyen birisi varsa dumbbell'la örnek olarak hareketlerin buraya yerleştirilmesi bayağı güzel. Üst vücut, sırt, bacak hareketleri olarak detaylandırılmış. Güzel. Bayağı özenli şekilde geldi. Daha önce aldığım dumbbell'larda genelde plastik aldığımız dumbbell'ların içinden kum dökülür. Bu kumu aldığınız kolin içinde de görebilirsiniz ama bunlarda öyle bir detay yok. Dışında şöyle bir şeyle geldi. Bayağı değişik, bayağı farklı. Dikkatimi çeken kısımların birisi buranın böyle olması tabii ki de. Diğer dumbbell'lara tamamen yüzeysel. Bir de yani böyle sağlam bir şeyin üzerinde şöyle bir şey yazıyorsa, marka yazıyorsa bilin ki o çok kalitelidir. Bunun kilosu 2 kilo. Toplam 18 kiloluk, 19 kiloya yakın işte bir set bulunmakta elimde. Dedim ki kamera karşısına geçip öyle göstereyim. Şimdi dumbbell'ın tutmamız gereken yerini açacağım. Burayı çok merak ediyorum gerçekten, farklı bir detay. Aa, bu ne? <laughs> Mekanizmaya bakın. Cidden bu ne? Hayatımda gördüğüm en ilginç dumbbell şu anda. Bu yaklaşık 2 kilo falan olması lazım. İyi, bayağı sağlam, bayağı ağır bir şey şu anda elimdeki. Şimdi kilit mekanizmasını anlama olayı var tabii ki. Kullanım kılavuzuna bakacağım şimdi. İlk ne yapmam gerektiği konusunda size söyleyeceğim. Sanırım benim buna bastırdığımda bu parçanın çıkması gerekiyor. Ah. Duydunuz mu sesi? Wow. İçinden ayrı bir parça çıkıyor. Bakın şimdi takacağım. Şu an kilitlendi. Sanırım buna bastırdığım zaman bunu içeri takabiliyorum. Yani dumbbell yerde mesela ağırlığı çıkarttınız, bunu kaldırmadan bir şey yapabiliyorsunuz direkt olarak. Çıkarttık, taktık. Güzel. Bu tarafı da kontrol edelim bir. Ha, buraya basmışım zaten. Direkt çıktı. O zaman şöyle yapacağız. Dumbbell'ı ayarladık. Buraya kadar getirdik. Dumbbell'ı kilitledik. Yani bu araya dumbbell'ı koyacağız. Daha sonra değiştirmek istediğimizde bunu çekeceğiz. Dumbbell ağırlığını arttırıp tekrar yerine koyacağız. Dumbbell'dan gelen şu sesin kalitesi çok hoşuma gitti bakın. Şöyle bir şey fark ettim. Bu gördüğünüz kısım bana değişik gelmişti. Bu dumbbell'ın üzerinde de olan bir çukur. Burada çıkıntı, orada bir çukur şeklinde. Dumbbell'ı buraya yerleştiriyormuşuz. Geldik. Şöyle bir tane dumbbell aldık.
Bu buraya direkt oturuyor zaten, bakın. Tamamen oturuyor. Buraya koyduktan sonra geliyoruz. Buraya işte bu yerde olarak düşünün. Koyduktan sonra bunu koyuyoruz. Bu şu an girmiyor değil mi? Şu iç taraftaki pime bastığımızda tamamen giriyor. Evet arkadaşlar, dumbbell'ı elimden geldiğince tanıtmaya çalıştım. Farklı bir dumbbell, profesyonel bir dumbbell, gördüklerimin dışında bir dumbbell. Madem buraya kadar dumbbell anlattım, dumbbell'da yapabileceğiniz bir egzersiz söyleyeceğim. Bu egzersiz genelde salonlarda yapılmıyor ya da gösterilmiyor. Şöyle bir şey var. Eklemlerinizi kuvvetlendirebileceğiniz bir hareket. Daha önceki videolarımda bahsettiğim bir hareketlerden bir tanesi ama bunu biceps çalışırken antrenmanlarınıza ekleyin. Bisepsin daha dolgun, daha iyi durmasını sağlayacaktır. Şu anda yapmıyorum bu hareketi. Sadece bu dumbbell'ı elime aldığımda aklıma gelen hareketlerden bir tanesi. Genelde planche yapan kişilerdeki bisepsler her zaman büyüktür. Daha güçlü ve sert durur bu şekilde. Daha dolgundur aşağı doğru. Bunun sebeplerinden birisi sürekli kol açık pozisyonda hareket çalışmaları. Yani biceps tendonlarının sürekli gerilim altında olması. Bu önemlidir arkadaşlar. Yapacağınız şey bu. Dumbbell'ı aldık. Dumbbell'ı açıyoruz. Bu açıklığı sürekli koruyoruz. Şu an biceps tendonlarına öyle yük biniyor ki bisepsi farklı şekilde çalıştırıyorsunuz. Düşünün. Bisepsi çalıştınız, çalıştınız, her türlü çalıştınız. Daha sonra bisepsi farklı bir gerilime uygulattığınızda o zaman biceps şaşıracaktır. Bu harekete alıştığınız zaman inanın akrobasi hareketleri olsun veya herhangi bir harekette ne kadar güçlendiğinizi hissedeceksiniz. Şey vardır, jimnastik aletlerinde, jimnastik halkalarında diyeyim, çalışmalar yaparsanız daha güçlü olursunuz. Bu net. Bu her zaman net bir şeydir. Onunla çalışma yaparsanız daha güçlü olursunuz. O da şöyle, jimnastik aletinde böyle bir tutuş vardır. Aynı baskıyı eklemlere dumbbell'la bu şekilde verebiliyorsunuz. Bu verdiğiniz etkiyi de sürekli olarak düzenli olarak çalışırsanız eğer dumbbell'la, o zaman gelişimi hissedersiniz. Hem bisepsinizin daha farklı görüneceğini göreceksiniz, hem de daha fazla güçleneceksiniz. Yani kaldırdığınız ağırlık diğer idmanlarda daha ağırlaşabilecek. Çünkü tendonlar, eklemler bu ağrıya, baskıya alıştığı için daha güçlü şekilde toparlanıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dumbbell yapabileceğim egzersizleri, antrenmanları aşağıda yorumlarsanız bunları size aktarmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.